En iyi 10 anime dizisi önerisiyle beraberiz arkadaşlar. Eğer böyle animeler ilginizi çekiyorsa ya da benim gibi, ben de mesela çok iyi bir anime izleyicisi değilim ama beni bir taraftan çekiyor böyle nedir ne değildir. Bayağı bir izleyen kitle var biliyorsunuz. Bir anlamak istiyorum onları, yani buradaki olay nedir diye izlemek istiyordum. Ekibimizdeki bu konuda gerçekten yetkili arkadaşlarımız güzel bir liste hazırladı arkadaşlar. Birazdan sizlere hem başlangıç için hem de zaten izlediyseniz ve bu listede izlemediğiniz bir anime varsa mutlaka izlemenizi tavsiye edeceğimiz 10 tane anime listesiyle başlıyorum arkadaşlar. IMDb puanı 8.7 ve 1997 yapımı ve anime konusunda gerçekten kült bir anime, izlemeniz gereken animelerin başında geliyor. Ana karakterimiz Guts. Guts'ın hayatı gerçekten karanlık arkadaşlar. Annesi hayat kadını ve doğduğunda annesi ağaca asılı olarak öldürülüyor aslında. Doğduğunda annesi ölü bir karakter. Kendisini kurtaran savaşçılar tarafından bakılıp büyütülüyor. Küçüklüğünden beri de böyle kılıçlarla filan büyüyen bir çocuk. Savaştan savaşa sürüklenen bir çocuk. Ve bir gün yolu Şahin Takımı isimli oldukça yetenekli bir savaşçı grupla kesişiyor. Bu grubun lideri Griffith de Guts'ın dövüş kabiliyetini beğeniyor arkadaşlar. Ve onu kazananın isteğinin kabul edileceği bir düelloya davet ediyor. Ve bundan sonra hikaye başlıyor arkadaşlar. Gizemli olaylar Guts'ın hayatının sonuna kadar devam ediyor. Karanlık güçlerle mücadele ederken bir kader savaşçısı karakterine dönüşüyor. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. İkinci tavsiyemiz de Death Note ki benim en çok ilgimi çeken bu oldu. Büyük ihtimalle önümüzdeki hafta izlemeye başlayacağım diye düşünüyorum. IMDb puanı 8.9, 2006 yapımı bir anime. Yagami Light ismindeki karakterimiz zeki ve derslerinde gayet başarılı bir lise öğrencisi. Light için bu dünyada en önemli şey adalet arkadaşlar. Haberlerdeki cinayet haberlerinden ve insanların yozlaşmalarından da son derece bıkmış durumda. Ve bir gün eline bir defter geçiyor arkadaşlar. Animenin ismi de olan Death Note, ölüm defteri eline geçiyor. Bu defteri okuduğunda defterin kurallarını öğreniyor ve şöyle arkadaşlar, bu defteri birinin ismini yazdığınızda o ölüyor. Bunun da kuralı ismini bileceksiniz ve yüzünü biliyor olmanız, yüzünü tanıyor olmanız gerekiyor. Sonra bir gün televizyondaki haberlerde bir rehin tutma haberi yayınlanıyor. Şüphelinin ismini ve yüzünü televizyonda görüyor. Light tereddüte düşse de böyle bir şeyin gerçekleşmesinin imkansız olduğunu düşünse de defteri açıp bir ismini yazayım diyor. Ne de olsa ismini ve yüzünü biliyor ve 40 saniye sonra televizyonda şüphelinin kalp krizi geçirip öldüğünü öğreniyor ve hikaye böyle başlar arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan. Mutlaka izleyin derim. Ben de Death Note'u izleyeceğim mutlaka. Üçüncü önerimiz de Demon Slayer. IMDb puanı 8.7. 2019 yapımı bir anime arkadaşlar. Antik çağlardan beri ormanların içinde gizlenmiş insan yiyen iblislerin olduğu efsaneler süregelmiştir ki bence bu gibi efsaneler sadece Japonya'da değil, Anadolu'da da yaygındır arkadaşlar. Ormandaki o iblisler hikayesi vardır mutlaka. Bu efsaneler yüzünden kasaba halkı geceleri asla dışarıya çıkamamaktadır. Efsaneye göre iblis avcısı geceleri ortaya çıkmakta ve bu kana susamış iblisleri avlamaktadır. Ve karakterimiz Tanjiro da Bu efsane avcılarından birisi oluyor. Bu hikaye gerçeğe dönüşüyor arkadaşlar. Aynı zamanda kız kardeşi Nezuko da iblise dönüşüyor ve işte onu da kurtarmak için çaba gösteriyor ve iblislerle savaşmaya başlıyor arkadaşlar. Hikayemiz bu şekilde devam ediyor. Dördüncü anime tavsiyemizde Vinland Saga. IMDb puanı 8.8, 2019 yapımı bir anime arkadaşlar. Hikayemiz 11. yüzyılın başlarında geçiyor. Danimarka İngiltere'nin kontrolünde ve genellikle bizim Vikingler olarak bildiğimiz İngiltere'deki Danimarkalı işgalcileri konu alıyor. Ve işte o dönemki Danimarka ile İngiltere arasındaki gerçekleşen tarihi olaylarla beraber ve karakterimiz olan Thorfinn üzerinden hikaye anlatılıyor arkadaşlar. Hem tarihsel hem duygusal bir hikaye. Mutlaka Vinland Saga'yı da izleyin. Beşinci önerimiz Castlevania. IMDb puanı 8.3, 2017 yapımı bir anime. Bu aslında Konami'nin bir oyunu arkadaşlar. Oyundan uyarlanarak yapmışlar ve bir Dracula hikayesi aslında. Öteki dünyaya ait yaratıklardan oluşan ordunun ablukasındaki şehri kurtarmak için savaşan bir vampir avcımız var. Dediğim gibi video oyunundan uyarlandı. Doğu Avrupa'yı Dracula'dan kurtarmak için mücadele eder. Hikaye de bunun üzerinde şekillenir arkadaşlar. Tavsiyelerimizden birisi de buydu. Bir diğeri de Cyberpunk Edgerunners. Bu Netflix'in popüler dizilerinden birisi. IMDb puanı 8.3. 2022 yapımı yeni bir anime arkadaşlar. Netflix konusunu şu şekilde özetlemiş. Yolsuzlukla ve sibernetik implantlarla dolu bir distopyada yetenekli ancak umursamaz bir sokak çocuğu Edge Runner denen kanun kaçağı paralı askerlerden olmak için uğraşır diyor. Netflix'in güzel dizilerinden birisi. Bu arada bütün dizileri Netflix'te bulabiliyorsunuz. Animeleri daha fazlası da var Netflix'te, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yedinci önerimiz de gerçekten enteresan bir konuya sahip arkadaşlar. Kakegurui 7.1 IMDb puanına sahip ve 2017 yapımı bir anime. Serinin hikayesi Japonya'nın en varlıklı ve en etkili çocuklarının okuduğu yüksek kaliteli iyi bir özel akademide geçiyor arkadaşlar. Ancak bu okuldaki öğrenci hiyerarşisi akademik performans veya atletik yeteneklere göre değil de kumarla belirleniyor. Zaten burası bile bir anda ilgi çekici olmaya başlıyor. Öğrencilerin dersten sonra servetlerini birbirlerine karşı serbestçe oynadıkları karmaşık bir kumar sistemi, öğrenci konseyine parasal katkıları ile değerlendirildikleri, derecelendirildikleri bir sistem, bir oyunun içinde oluyor arkadaşlar. Gerçekten ilginç bir konusu var. Bu da benim en çok dikkatimi çeken ikinci dizi oldu diyebilirim. Bir diğeri de Monster. Monster 8.7 puana sahip IMDb'de ve 2024 yapımı. Japonyalı başarılı bir beyin cerrahı bir zamanlar hayatını kurtardığı hastasının da karşılaştığı cinayetleri çözmeye çalışırken karanlığa sürükleniyor ve hikayemiz başlıyor arkadaşlar. Bu da ilgi çekici güzel dizilerden birisi. Dokuzuncu önerimiz de Cowboy Bebop. Gerçekten o da enteresan bir anime. Puanı 8.9 oldukça yüksek ve 1998 yapımı arkadaşlar. Eski tüfekçi, emekli polis, profesyonel bir dolandırıcı, bilgisayar korsanı ve yapay zekalı bir köpekten oluşan ekibin maceralarını konu alıyor. Dünya genelinde bayağı bir izleyicisi olan bir anime arkadaşlar. 1998 yılında yayınlanıyor ve 99 yılında sona eriyor. Yine diziyi Netflix üzerinden izleyebilirsiniz. Son tavsiyemiz de Hunter x Hunter IMDb puanı yine çok yüksek 9 ve 2011 yapımı. Sadece Japonya'da 65 milyonu geçmiş bu animenin çizgi romanı ve ticari anlamda da en başarılı çizgi romanlardan birisi olarak kabul ediliyor. 12 yaşındaki Gon Freecss babası Ging Freecss'ı bulmak için bir avcı olma çabasına koyuluyor arkadaşlar. Avcılık sınavına girmek için evden ayrılmasıyla başlıyor. Ona bebekliğinden beri bakan teyzesi Mito, avcı olmak için evden ayrılan babasına oldukça öfkeli olduğu için Gun'ın da sınavlara girmesini istemiyor. Bu yüzden gitmek istiyorsa yakalanmanın neredeyse imkansız olduğu bir balığı yakalaması şart koşuyor. Fakat Gun kısa bir çalışmanın ardından balığı yakalıyor ve hikayemizde başlıyor arkadaşlar. Tam 10 tane size güzel anime tavsiyesinde bulunduk. Sizin de eklemek istedikleriniz varsa lütfen yorumlarda yazın. Birbirimizi bu şekilde destekli olmuş oluruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip edin. Kanala abone olun. Hoşçakalın. Birincisi Berserk.